Bugün Lego Duplo kamyon ve paletli ekskavatörü inceliyoruz. Yükleyip veya kazıp çıkartabileceğiniz birçok tuğla var ve iki de Lego Duplo inşaat işçisi var. Önce her şeyi çıkartalım ve içindekilere bakalım. Her zamanki gibi Duplo Lego birçok tuğlayla geliyor. Ve daha fazla tuğla. Ve bizi adım adım yönlendirecek bir kılavuz. Hadi başlayalım. Kamyon, inşaat işçisi ve yükleyebileceğiniz tuğlalar var burada. Kamyonu bir yana koyalım ve ekskavatöre bakalım. Paletli bir ekskavatörümüz var. Kamyonla beraber inşaat alanında test edilmek için hazır. İyi eğlenceler.
Ekskavatörle kamyonu yan yana görüyoruz. Tabii ki ekskavatör kolu ve küreği tamamen esnek. Böylece Lego Duplo tuğlalarını güzelce kürekleyip kamyona yükleyebiliyorsunuz. Paletli olduğu için ileri ve geri çok rahat hareket ettirebiliyorsunuz. Operatör kabinini de döndürebiliyorsunuz. Kamyonun arkası hareket edebiliyor ve böylece yükleri kolayca boşaltabiliyorsunuz. Aynı zamanda yukarıda bir ışık da var ve tabii ki inşaat işçisi de var. Burada da kamyonun hareketini tekrar görüyoruz. Lego Duplo kamyon ve paletli ekskavatörün genel değerlendirmesi bu şekilde. Umarım izlediğiniz videodan keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz bu kanala abone olup daha fazlasını izleyebilirsiniz.